Selam arkadaşlar. Bugün yeni e, setle oynayacağız. Deniz Kızı setiyle. Hadi başla kanka. Yakın zamanda düşünüyorum video içi e, T C kuponlarını koyacağım. Mesela video izledikçe T C kazanıyorsun. Ve canlı yayında canlı yayında da e, T C'ler olacak. Ben biraz Rusça konuştuğum için Türkçeyi unuttum. O yüzden kusura bakmayın. Allah ölmedi. Kanala, kanala abone olun ve bize destek olun.
Tam kafadan.
Hediyeleri kaçırmayın.
Kafa avcısı. Tam kafadan.
Yakında dereceli videolarımız da gelecek. İnşallah. Her video sonu ya iki video sonu T C, T C kuponlarımız olacak.
Tam kafadan.
Ya adam ne istiyorsun ya? Ne beni vuruyor. Hep beni.
Kas koruması tam kafadan.
Ulan.
He? Yapma ya, yap. Rezil ettin ya.
Beyler bu arada montaj programı biliyorsanız, tavsiye ettiğiniz bir montaj programı var, varsa yorumlarda yazmayı unutmayın.
Tam kafadan. Kafa avcısı. Kask koruması.
Ya kardeşim ne istiyorsun sen benden?
Tam kafadan.
Al işte sana.
Kask koruması. Kafa avcısı. İki kişi.
Ölmedi adam. Allah Allah. Adam hep beni vuruyor. Hep beni.
Kask koruması. İki kişi.
İki kişiden fazla <laughs> vuramadık.
Kask koruması.
A P C altmış ya da elli gibi mermi olursa daha iyi olur.
Tam kafadan. Kafa avcısı.
Kanala abone olup bize destek olabilirsiniz. Oha. İnsanda şans var.
Mavi takım kazandı.
Evet arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.